Kıymalı taze fasulye yemeğimiz servise hazır. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, lezzetle kalın. Kıymalı fasulye yemeği yapıyoruz. Taze fasulye. Bir orta boy kuru soğanımızı doğradık. 5-6 diş sarımsak, 2 tane sivri biberimiz. Yemeklik yağımızı koyalım. 3 yemek kaşığı kadar yağımızı koyalım. 150 gram kadar kıymamız, hepsini birlikte kavuralım. Diğer tarafta arkadaşlar bu fasulye ince ve uzun olan geniş çekirdeksik bir fasulye. Uçlarını temizledik. Şöyle dilerek bol suyla yıkadık.
Yemeğimizin sıcak suyunu verelim. Arkadaşlar sulu istiyorsanız biraz daha fazla su koyabilirsiniz. Güzel bir kıymalı fasulye dilmesi veya çırpması yapıyoruz. Ben düdüklüde yapıyorum. Düdüklümüzün kapağını kapatarak kaynamaya bırakıyoruz. Bir de arkadaşlar soranlar için tefal düdüklünün nasıl kapatıyorsunuz? İlk önce ayarlıyoruz, kapatıyoruz. Burası buhar düğmesi. Buhar çıktığı an istediğiniz sebze var, balık var, et var. İstediğiniz şeyle pişirebilirsiniz. Şimdi buharımız çıksın, sebze bölümünü alalım. Bakın arkadaşlar buharı çıktı. Ne yapıyoruz? Buhar bölümünden sebze bölümünü aldık. Çok soranlar oluyordu fakat hiç çekememiştim. Tefal düdüklüde nasıl pişirme yapıyorsunuz? Çok güzel bir düdüklü. Bulabilirsiniz, alın. Çünkü ben bunu bayağı oldu alalı ve saatine göre ayarlıyoruz arkadaşlar. Bakın burada saati var. 15 dakikaya göre ayarlayacağız. 15 dakikada taze fasulyemizi pişireceğiz. Çok isteyen olmuştu çekmemi fakat hiç fırsat bulamamıştım. Şu an çekiyorum. Tefal düdüklü de çok güzel. Ben çok memnunum. Kısa sürede pişiriyor. 4 bölümü var. Et var, tavuk var, balık var, sebze var. Biz şimdi sebze bölümünde pişiriyoruz.
15 dakikaya ayarlıyoruz. Tam 15 dakika sonra yemeğimiz pişmek üzere. Kıymalı taze fasulye yemeğimiz servise hazır. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, lezzetle kalın.